Kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim, daha önceki yaptığımız videolarda söylediğim üzere şahsıma karşı yapılmak istenilen algı çalışmalarına için 3-4 video daha yapacağımı söylemiştim. Kıymetli dostlarım, galiba her ne kadar açık bir şekilde anlattığımı zannetsem de yanlış anlaşılan veya yanlış anlaşılması için birileri tarafından gayret sarf edilen bir konuyu özellikle tekrardan değinip bir daha bu konuya değinmeden sadece şahsıma karşı yapılan konulara değinmek için önümüzdeki günlerde 2-3 video daha yapacağım. Daha sonra da bu bölümü kapatıp kendi işime gücüme bakacağım. Kıymetli dostlarım, ben açık bir şekilde anlattım. Son 2,5 senedir başımıza getirilen her felakette, yaşadığımız her olumsuzlukta birileri tarafından kendi dostlarımız da kullanılarak bize, iyi niyetli dostlarımız kötü bir amaç için kullanılıp bize bunu Berat Albayrak yaptırdı, bunu Bakan Bey yaptırdı diye şahsımızı devamlı kurdular. Bu süre içerisinde bizler Sayın Bakan Bey'e karşı kötü bir düşünce içinde olduk. Hiçbir şey yapmadıysak beddua ettik. Ancak gördük ki dostların yardımı ve Yüce Allah'ın izniyle gördük ki şahsımıza karşı yapılan bu kötülüklerin hiçbir tanesinden Sayın biz bunu gördük. Bakın bu konuya bir detay daha söylemek istiyorum. Belki farkındadır, belki değildir. Ergenekon dosyasında beraber yargılandığımız Tuncay Özkan, Türkiye'deki popülaritesinden daha yüksek bu coğrafyada tanınıyor. Birçok ülkeye gitti. Kendisini bir nefret objesine dönüştürmüşler. Merak ettim. Parti lideri değil, hiçbir şey değil. Partinin de en üst etkili yetkili konumdakilerden biri de değil. Neden devamlı her dakika bulunduğumuz yurt dışındaki ülkelerde kendisine karşı bir düşmanlık var? Kıymetli dostlarım, ben kendisiyle tahliye olduktan sonra bir kere bile görüşmedim. Ancak mahkeme süresi boyunca Tuncay Özkan'ın yapmış olduğu dik duruş gözlerimle gördüm. Ayrıyeten bir örnek daha vereyim. Metin Feyzioğlu. Kendisi Türkiye'de Barolar Birliği Başkanı. Kendisini hiç tanımam. Ancak Türkiye'deki tanınmışlığında burada popülaritesi daha yüksek.
Kendisiyle ilgili derin devletin adamı olduğunu, Türkiye'de yapılan yargılamaları hukuksuz bir şekilde kamufle ettiğini, yani mağdurun hakkını, sanığın hakkını savunacak Barolar Birliği Başkanı'nın aslında derin devletin adamı olup bu savunmalarını insanların engelleyecek çalışmalar yaptığını yaymışlar. Bir yerden, iki yerden, üç yerden duymadım. Ve kendi kendime dedim ki acaba Baro Başkanı Bey buralarda bu kadar meşhur olduğunu biliyor mu? Kıymetli dostlarım, bunu son kez söylüyorum. Ayrıca burada dini cemaatlerin davetleri üzerine ziyaretlere gittim, dergahlara. Sivil toplum kuruluşlarına gittim. Türk partilerinin hepsiyle görüştüm. Mesela Sayın Bakan Bey dini cemaatlerle ilgili operasyonlar hazırladığını, ancak bu operasyonların durdurulduğunu, Sünni düşmanı olduğunu veya başka bir şey düşmanı olduğunu, devamlı bu şekilde çalışma yapmışlar. Bu çalışmayı yapabilecek tek güç FETÖ'dür. Benim anlatmak istediğim şuydu. Bakan Bey'i, Berat Bey'i başarılı bulursunuz, bulmazsınız. Bu sizin sorununuz. Seversiniz, sevmezsiniz. Bu da sizin sorununuz. Tuncay Özkan'ın görüşünden nefret edersiniz veya etmezsiniz. Bu da sizin sorununuz. Metin Feyzioğlu'nun ismini belki hiç duymamışsınızdır. Ama şimdi duydunuz. Benim anlattığım şu. Bu insanlara sistematik olarak dünyanın her yerinde saldırı yapıyorlar. Eğer ki bunlar birilerini hedef seçtiyse, birilerine bu kadar düşmanlık yapıyorlarsa bu oyuna gelmemek. Beni bu oyuna getirdiler diyorum. Sonra da diyorum ki bunu anladım. Bunu anladıktan sonra yeni bir hikaye başladı. Sayın Alaaddin Çakıcı ile ilgili kan gövdeyi götürecek gibi algılara başladılar. Cahil arkadaşlarımız da bu algıların içerisinde belki kullanılanlar oldu. Kıymetli dostlarım, biz 17 sene önce Alaaddin abiyle Kur'an'a el basıp yemin ettik kendisine gittiğim ziyarette. Yaşadığımız sürece birbirimize düşman olmayacağız diye. Kendisiyle bu konuyu konuştuk. Ertesi günde oğlu Ali benim yanıma yolladı. Kıymetli dostlarım, bu yaşanan video olayları da ilgili kendisine geçmiş olsun diye aradığımda namuslu, şerefli insanlar bu şekilde videolar çekip insanlara bu şekilde iğrenç konuşmalar yapmazlar dedi. Kendini üzme, canını sıkma. Ben yaşça senin büyüğünüm.
Dedi. Benim için elimden gelen bir şey olursa yaparım dedi. Ben de teşekkür ettim. Allah senden razı olsun. Yorgunsun, cezaevinden çıktın. İnşallah dedim sağlığını, sıhhatini toparlarsın. Kıymetli dostlarım, bunları anlatmamdaki sebep şu. Daha sonrasında tekrardan başka bir hikaye ile önümüze çıktılar. Bir anda sistematik şekilde Ankara'da yayın yapan Fethullahçı terör örgütü üyeliğinden cezaevinden çıkmış bir kişi, sözde kanaat önderi, ağzı bozuk, pis, iğrenç, lağımlar akar gibi konuşan, beni tahrik etmek için her şeyi yapan. Daha sonra Bursa'da Üçüncü Göz diye YouTube'da bir televizyon kanalının sahibi. Bu kişi de darbeyi övmekten cezaevine girmiş, yani Fethullahçılıktan yeni çıkmış bir kişi. Ve tüm televizyon kanalları, programları sadece şahsıma yönelik yapıyorlar. Ve deli saçması akıl almaz şeyler. Ümraniye'de daha sonra 3 tane kardeşten oluşan bir yapı, bir aile. Bunları konuya dahil ettiler. Ve durmadan ağır küfürler, ağır hakaretler, çok ağır şeyler. Bunun haricinde polislikten atılmış bir kişi. Şimdi tüm bunlara baktığımız zaman sistematik yapı içerisinde her daim söyledim, tek merkezden yönetildiklerini bulmak için polis olmaya, savcı olmaya gerek yok. Arkadaşlarımız bunların geçmiş paylaşımlarını inceledikleri zaman hepsinin ortak noktası darbeyle ilgili bunun bir oyun, bir kurgu olduğunu söylemeleri. Hepsinin devlet ricalinin en üstündeki Sayın Cumhurbaşkanı'na küfür etmeleri. Ve bunların haricinde yine bu insanların ortak noktasına bakıyorsun. Ümraniye'deki şahıslar benimle ilgili ağır küfürleri söyledikten sonra benim adıma bir tane beni seven bunlara bir resim yollayıp tehdit etmiş. Siz demiş reise böyle yapıyorsunuz. Ama bir gün bize derse sizi demiş mahvedeceğiz. Allah'a yemin olsun ben böyle bir şey demeyeceğim. Çünkü biliyorum ülkemizin sokaklarını karıştırmak istiyorlar. Çünkü biliyorum ülkemize ekonomik olarak saldırı yapıyorlar. IMF'den para alabilmeyecek duruma düşürebilmemiz için. Biliyorum Suriye'de, Libya'da ülkemizin, devletimizin menfaatlerini çok iyi bir şekilde savunabilirken bu iç karışıklıklarla devletimizin kafasını burayla meşgul etmek istiyorlar. Ve bunun gibi birçok şey biliyorum.
Fethullahçıların yurt dışında yapmış olduğu algı çalışmalarını anlattım. 2,5 sene boyunca bizi Bakan Bey'e düşman ettiler. Allah'ın yemin olsun. Beddua dahil hepsini ettim içimden. Çünkü bildiğim tek şey tüm kötülükleri o yaptı diye. Ancak yine söylüyorum. Biz buna düştük. Buna düşmemek lazım. Eğer ki Tuncay Özkan'ı kötülüyorlarsa, o CHP'li bile olsa gidin oy verin demiyorum. Ama şunu düşünün. Neden bu adamı nefret objesi haline getirmeye çalışıyorlar? Metin Feyzioğlu'na bu kadar çalışıyorlarsa yurt dışında bir düşünün. Neden bu adama çalışıyorlar? Kıymetli dostlarım, size baba Bozkurt'un oğlu Kurt'u, oğul Bozkurt'u hayatı öğrenmesi için gezdirdiği, nasihat ettiği bir şey anlatmak istiyorum, bir hikaye. Baba Bozkurt oğlunu almış, yürürken ona hayatı anlatıyormuş. Demiş ki oğlum, şu elinde ağaç dalı olan, kafasında şapka olan, bunun adı demiş insandır. Buna dikkat edin. Bu bizim demiş düşmanımızdır. Onun yanında beyaz renkli olan, kıvırcık tüyleri olan, bunun adı demiş koyundur. Bu bizim hayatta kalmamız için yememiz gereken olan canlıdır demiş. Yavru Bozkurt babasına sormuş. Baba demiş, onların yanında aynı bize benzeyen bir şey var. Aynı bize benziyor. Onun adı nedir demiş. Baba Bozkurt'un cevabı çok enteresan. Lütfen bunu iyi dinleyin. Oğlum demiş. Bunun adına köpek derler. Bize benzer ama asla bizden değildir demiş. En çok ona dikkat et. En tehlikelisi odur demiş. Kıymetli dostlarım, bizdenmiş gibi görüken, bizim yanımıza gelen, bize birilerini kötüleyen konulara önce mesafeli durun. İnceleyin, sonra inanın. Çünkü Fethullahçı terör örgütü artık tamamen sistematik olarak farklı bir savaş yönetmeye başladı. Ve görünen o ki yurt dışında bunda çok başarılılar. Ve yine görünen o ki Türkiye'de bu konuda çok başarılılar. Allah aşkına. Yani bu olayların, bazı dostlarım bana diyorlar ki ne olursun sakin ol, cevap verme. Ya Allah aşkına, ben bana küfür eden sokaktaki bir iki insana cevap vermiyorum. Dünyada bir gerçek var. Savaş ilmiyle ilgili olan kitap okuyan, araştırma yapan herkes bilir. Bir insanı yok etmeden önce ismini yok edeceksin. PKK'ya silah sattığımı dillendirip milliyetçi kesimin sevgisini yok etmeye çalıştılar.
Rus kadınına tecavüz ettiğimi tekrardan gündeme getirip aile yaşantımdan dolayı şahsıma sevgi duyan insanların sevgisini yok etmeye çalıştılar. Darbecilerle anlaştı, yurt dışına çıktı deyip dedikodu yayıp tüm halkın içinde şahsıma sevgi duyan varsa sevgisini yok etmeye çalıştılar. Önce ismi yok ettikten sonra şahsın kendisini yok etme sırası gelir. Allah aşkına öküzü bile kurbanda kesmeye getirirken tuz verip kandırıyoruz. Ama öküz en son gelip baktığında, insanları çukuru gördüğünde direnmeye başlıyor. Ya bana sessiz ol diyorsunuz. Cevap verme diyorsunuz. Allah aşkına görmüyor musunuz? Giyotine getirip kafamı kesmeye çalışıyorlar. Tamam, devletin en üst ricalinin bu durumdan haberi yok. Onların emriyle bu yapılmıyor. Bunu biliyorum. Bunu anladım. Ama alt kademede bir şeyler yapılıyor. Akıl saçması şeylerle Anadolu Adliyesi Başsavcılığından alınan izinle hakkımda suç dosyası yapılıyor. Ben bu suç dosyasının içine koyduklarını anlatmazsam, bu suç dosyasında gizli tanık olarak kullandıklarının kim olduğunu anlatmazsam, benim başıma bir sıkıntı geldiğinde bu hikayelerle inandırdıkları sizleri inandıracaklar kardeşim. Ben gene diyorum, üst kademedeki müdürler, valiler veya devletimizin en üst kademesi bakanlar, bunlarda bir şey oluyor demiyorum. Ama bir de bir şey var. Giyotine doğru getiriyorlar. Önce ismime saldırdılar. Şimdi dosya yapıyorlar. Ben kimse kusura bakmasın. Bu konularla ilgili, yani şahsımla ilgili yapılan suçlamalarla ilgili 3-4 video daha çekeceğim. Ve bir daha ondan sonra tamamen bu bölümü kapatıp işime gücüme bakacağım. Ancak devletin şu anda sorunları çok. Devletin üst ricali Libya ile mi ilgilensin? Suriye ile mi ilgilensin? Ülkeye yapılan ekonomik saldırıyla mı ilgilensin? Koronavirüsüyle mi ilgilensin? Allah aşkına tabii ki bana yapılanlardan haberi yok. Ancak ben de sizlere anlatayım. Ben de meramımı sizlere anlatayım. Madem öyle herkesin gözünün önünde açık olarak devam etsin. Eğer ki bana bir şey yaparlarsa siz de benim anlattıklarımdan ikna olmazsanız deyin ki iyi ki başına bu geldi. Eğer ikna olursanız da deyin ki Allah bu delikanlının yardımcısı olsun. Kıymetli dostlarım, kurbağa kişisel gelişimle ilgilenen dostlarımız bilirler. Kurbağa teorisi diye bir şey vardır. Kurbağayı sıcak su dolu olan bir tencereye attıklarında kurbağa o sıcak suya ilk girdiğinde ani bir refleks yukarıya zıplamasıyla kurtulmuş. Daha sonra o kurbağayı Normal bir suya koyup altını yavaşça açtığında kurbağa orada durmuş, durmuş, durmuş. Su kaynama noktası gelince kaçmak istemiş. Ama refleksleri zayıfladığı için bir yere kaçamamış. Kıymetli dostlarım, bana sakin ol, cevap verme diyorsunuz. Ben cevap verirken küfür mü ettim? Benim anama, avradıma, çocuğuma, ölmüş annemin kemiklerine, ufacık kız çocuklarıma bu kadar küfür ediyorlar. Bir kere prezervatif kelimesini kullandım diye beni bu kadar ayıpladınız. Saygı duyuyorum. Yine özür diliyorum, yapmamam gerekirdi. Çünkü benden beklediğiniz bu değil. Ben 25 senedir değiştim diyorum. 25 senedir değiştim diyen adam bunu yapmamalıydı. Ben hatalarım varsa tövbe ettim dedim. Tövbekar olan adam bunu yapmamalıydı. Ama el insaf. Allah aşkına adil olmak lazım. Sizin ananıza, karınıza, çocuğunuza bu kadar. Eskiden gizli hesaplardan yaparlardı. Şimdi üzerinde askeri kıyafetler giymiş, yanında askeri subaylar olan cemseler, doçkalar, silahlar, bunlarla beraber adamlara küfür ettiriyorlar. Diğer taraftan televizyoncuymuş diye adamları canlı yayın televizyonlardan ettiriyorlar. Diğer taraftan kendini kanaat önderi diye gösteren FETÖ'cülükten cezaevinden çıkmış adamları ettiriyorlar. Ve bunların yan çakal gruplarına ettiriyorlar. Biliyorlar ki onlara ben bir şey yapacağım tahrik olunca. Vallahi yapmayacağım. Billahi yapmayacağım. Allah'a yemin olsun yapmayacağım. Ben sokaklardan gelen bir insanım. Ben sokak kültürünü çok iyi bilirim. Ben semt çocukluğu kültürünü çok iyi bilirim. Ben size şunu söyleyeyim. Şimdi bu arkadaşlar birilerinin kullanmasıyla bu şekilde davranıyorlar. Tamam. Kendilerince meşhur oldular. Bu da tamam. Kendilerince şöhret oldular. Bu da tamam. Ancak şöhret ateşten giyilmiş gömlek gibidir. Giymesini bilmeyeni yakar. Bu arkadaşların ortak özelliğine bakınca kimler seçilmiş? Daha önce en az 2-3 kere silahlı saldırıya uğramış kişiler seçilmiş. Kimler seçilmiş? Yüksek derecede uyuşturucu ve alkol tüketenler seçilmiş. Kimler seçilmiş? Pavyonlardan dışarıya çıkmayanlar seçilmiş. Kıymetli dostlarım, bunların hepsi zaaftır. Bu zaaflara sahip olanlar da mutlaka ki daha alt gruplar. Hayata yeni başlayan birçok genç grup var. Birçok maceracı grup var. Şimdi onlar da isim yapmak istiyorlar. Tabii onları sizin gibi koordine edecek bir FETÖ büyükleri olmadığı için onlar direkt sizlere yönelecekler. Öyle ya, onlar da meşhur olduğunda sizin gibi kıyafetleriniz değişecek, arabanız güzelleşecek, yazıhaneniz güzelleşecek, gittiğiniz mekanlar paralı mekanlara gitmeye başlayacaksınız. Ben sokağın kültürünü çok iyi bilirim.
Alttan gelenler de bugün, yarın, daha sonra 3 ay, 5 ay size yapışacaklar. Ve sizin o şöhreti taşıyacak bir kapasiteniz olmadığı için de onların hedefi olacaksınız. Onlardan olmasa da sizleri seçmesinin en büyük sebebi daha önce birçok düşmanınız var. Sizi onlar öldürecek. Çünkü ben böyle bir şey yapmadım. Ve yapmayacağım. Ülkem için yapmayacağım. Kendim için yapmayacağım. Ama size bir şey söyleyeyim. Sizi öldürecekler. Sizi bu kurgunun içinde domine edenler inanın sizi öldürecekler. Avukatım bugün sizin için valiliklere başvuru yaptı. Hem İstanbul Başsavcılığına hem Ankara Başsavcılığına. Bu şahıslar öldürülüp suç müvekkilimin üstüne atılacağı konusunda büyük şüphelerimiz var. Bu kişileri polis koruması altına alın diye. Ben elimden gelen her şeyi yaptım. Ancak devletimizin sayın polisleri, devletimizin sayın yetkilileri, Allah aşkına kendinizi benim yerime koyun. Ve bu şartlarda bile yapmıyorum ve yapmayacağım. Beni seven, kanı çok kaynayan milyonlarca kardeşime de yapmayın diye gördünüz, yalvardım. Onlar da yapmayacak. Ancak suçu benim üstüme atmak için bunlara bunu yapacaklar. Lütfen bu konularda hassas olun. Lütfen bu konulara lütfen çok dikkat edin. Kıymetli dostlarım, polis olmaya, savcı olmaya, hakim olmaya gerek yok. Bu insanların kayıtlarına baktığınızda o polislikten atılma olan kişi diyor ki, bana diyor Ankara'daki şahsı söylüyor. Falanca kez kişi söyledi diyor. Gizli bir kayıt yapmışlar, internette geziyor. Bizi diyor şu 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 aşiretler destekleyecekmiş. Bu olaylarda bazı kişiler ölmeden bu olaylar olmaz. Gerekirse karışıklık çıksın diye haldeki insanları ayarladık. Onları diyor yönlendireceğiz çalışanları. Birkaç kişi de ölsün. Sonra bakıyorsunuz söylediği aşiretin mensuplarının içinde yine o polis memurunun söylediği sözde o kanaat önderinin yazıhanesine ziyarete giden insanlar var. Onlar büyük aileler. Böyle bir şeyin içinde olacaklarını zannetmiyorum. Ancak bunların bu kadar da tesadüf olabilmesi Allah aşkına mümkün mü? O üç kardeşi Ümraniye'de küfür ettiriyorlar o askeri üniformalar, tanklar, tüfeklerle, resimleri olan biksilerle.
Küfür ettiriyorlar. Bizi seven biri bir şey dediğinde de hemen üçüncü göz. O televizyon kanalı var ya, o FETÖ'cülükten cezaevinden çıkanın kanalı, ona diyor, gene yazışmalar internette geçiyor. Abi diyor beni tehdit ettiler. O da diyor ki falanca kes ilin valisinin müdürünü tanırım. Onlar devlet adamıdır, böyle bir şeye müsaade etmez. O kişileri ben de gıyaben tanırım. Doğru, böyle bir şeye müsaade etmez. Şerefli adamlar. Ancak bu kişiye baktığımız zaman, profilini incelediğimiz zaman, geçmişine baktığımız zaman bütün her şey ortada. Diğer tarafta bu kişilerin bütün hepsi Ankara'dalar. Sözde o kanaat önderinin yazıhanesindeler. Bu yazıları yazmaya başladığında Fethullahçılıktan cezaevinden çıktıktan sonra bakın arabası, yazıhanesi, gittiği mekanlar, cebindeki parası, bir anda hayatı değişti. Yazıhanesine gelenler askeri istihbarattan alt kademede görevliler. Yine askeri istihbarattan, polisten gelenler var. Ya Allah aşkına bu adam Fethullahçılıktan cezaevinden çıkmış. Siz bu adamla nasıl görüşüyorsunuz? Ben ilerleyen zamanlarda bahsedeceğim üzere bu kişinin yargılandığı FETÖ davasıyla ilgili bu kişiye Ankara Adliyesi'nden birinin telefon açıp kaç dediği var. Dosyayı okudum. 3 senedir hala da Ankara Adliyesi'nde buna kaç diyen kişiyi bulamıyorlar. Ne kadar enteresan değil mi? Polisin raporunda diyor ki bir kişi bunu aradı, kaç dedi, konuşmayı tespit ettik. Telefonun bu ucundaki belli. Bu ucunda da biri olması lazım. Kim bu Ankara Adliyesi'nden olan birisi? Allah aşkına bunların bütün hepsi tesadüf olabilir mi? Allah aşkına. Vicdanı olan, beni sevip sevmemesi önemli değil. Namus sahibi, şeref sahibi bütün herkese soruyorum. Allah aşkına durmadan üstümde bir şey. Ya yurt dışına çıktım unutulayım diye. Yurt dışına çıktım gene aynı şey benim üstümden devam ediyor. Ben sabrederim. Benim çeliklerim sinirden, özür dilerim. Benim sinirlerim çelikten. Ben sabrederim. Vallahi sabrederim. Ülkemize kurgulamış oldukları oyun boşa çıksın diye. Ben biliyorum silahlar patladığında 3-5 kişi öldüğünde bir anda başlayacak Türkiye'de mafya çete savaşları, görüntüler, o bu şu tüm dünyaya servis edecekler. Ben bu oyunun parçası olmam. Ben bu ülkeye zarar gelmesin diye sabrederim. Ya ancak devlet yetkililerine sesleniyorum. Ya sizin ölmüş ananızın kemiğine, 3 yaşındaki kızınıza, sizin cinsiyetinize her gün böyle yayın yapılsa ya ne yaparsınız? Bunca senedir Allah aşkına niye bir şey yapmıyorsunuz? Yine diyorum ben öldürmeyeceğim. Ama bunları öldürecekler. Ve lütfen bunlara polis koruma verin.
Bugün olmasa yarın öldürecekler. Ben bu oyunun bir parçası olmayacağım. Ama vatandaş olarak da sorumluluğumu yerine getirmek istiyorum. Bunu söylemek istiyorum. Ya bir de bu videoyu izleyen dostlara söylemek istiyorum. Bir kere prezervatif dedim diye beni bu kadar eleştirdiniz. Allah aşkına beni sevin veya sevmeyin. Adamlar 24 saat küfür ediyorlar. Onlarla ilgili bir şey söylediniz mi? Bir prezervatif dedik diye yakıştıramadık. Tamam, yakışmadı. Ben de biliyorum. Size 24 saat küfür edilse siz ne yaparsınız? Ben sadece hakkımda yapılan suçlamalarla ilgili 3 video veya 4 video daha çekeceğim. Bu konudan da yoruldum. Bakan Bey'le ilgili kötü söz söyledi. Tayyip Bey'le ilgili kötü söz söyledi. Ben Meryem Ana'nın kursağında büyüdüm. Ben kahpe kursağında büyümedim. Ben abi dediğim adama, geçmişte saygı gösterdiğim adama bana zulmetseler bile, ki zulmedilen bir şey olmadı. Zulmedilse bile ben kahpelik yapmam. Tüm dünyanın saygı duyduğu, sevdiği, özür dilerim, tanıyan tüm herkesin saygı duyduğu, sevdiği, ben Meryem Ana'nın kursağında büyüdüm. Ben kahpelik yapmam. Ulan söylediklerim bu kadar açıkken bunları bu türlü nasıl anlıyorsunuz? Belki bazıları şunu söyleyebilir. Bunları şundan söylüyor. Türkiye'ye geri dönmek istiyor. Ben Karadeniz çocuğuyum. Ben Kafkas asıllı Karadeniz Türk ailesinin çocuğuyum. Lan benim burnum yere düşse eğilip almam. Sırf böyle diyeceklerini düşündüğüm için çocuklarımı yanıma alacağım, bir süre, uzun bir süre gelmeyeceğim Türkiye'ye de. Böyle yorum yapacak olanları bildiğim için. Gene söylüyorum. Ben Meryem Ana'nın kursağında büyüdüm. Kahpe kursağında büyümedim çok şükür. Kıymetli dostlarım, önümüzdeki 3-4 videoyla görüşüp bundan sonra bu hikayeyi sonlandıracağım. Her edilen küfüre söyleyecek bir cevabım olmaz. Sabredeceğim. Allah'a yemin olsun. Siz de şahit olun. Sabredeceğim. Sabredeceğim. Sözüm olsun. Kendinize çok iyi bakın. Kıymetli dostlarım, biz büyük bir davaya gönül vermiş aşıklarız. Biz büyük bir davaya gönül vermiş olan aşıklarız. Türk İslam Birliği'ni kuracağız kardeşlerim. Turan'ı kuracağız kardeşlerim. Türk Birliği'ni kuracağız kardeşlerim. Allah bizi utandırmasın kardeşlerim. Kalın sağlıcakla.